Ukrayna göçmenlerinin çoğu işsiz. Almanya'ya sığınan Ukraynalı mültecilerin neredeyse üçte ikisi vatandaşlık yardımı alırken Maliye Bakanı Christian Lindner bu kişilerin yalnızca sığınmacı yardımı alması gerektiğini belirterek tasarrufa doğru gitmeyi planlıyor.
Almanya'ya sığınan Ukraynalı mültecilerin neredeyse üçte ikisi, devlet tarafından sağlanan vatandaşlık yardımı almaktadır. Maliye Bakanı Christian Lindner, mültecilere yönelik yeni bir plan sunarak, bu kişilerin vatandaşlık yardımı yerine yalnızca sığınmacı yardımı alması gerektiğini savundu. Lindner, bu değişikliğin milyarlarca dolar tasarruf sağlayacağını umuyor. Rusya'nın Şubat 2022'deki saldırıları sonrası Almanya'ya gelen yaklaşık 1,2 milyon Ukraynalı, AB çapındaki yönergeler gereği otomatik olarak oturum statüsü almış durumda ve bu durum, onlara vatandaşlık yardımı alma hakkı tanıyor. Ukraynalıların neredeyse %65'i, şu anda bekar olanların ayda 563 Euro, sığınmacı statüsündekilerin ise ayda 460 Euro aldığı bu yardımlardan faydalanıyor. Wiesbaden'daki Federal Nüfus Araştırma Enstitüsü tarafından yapılan araştırmalara göre, Ukraynalıların işgücü piyasasına katılım oranı son 2 yıl içinde sürekli artış gösterdi. 2022 yazında işgücüne katılım oranı %16 iken, bu bahar %30'a çıktı. Ancak Ukraynalı mültecilerin %30'u hala iş arıyor. Bununla birlikte, Almanya'da mevcut işgücü açığına rağmen, Ukraynalı mültecilerin yalnızca yarısı, gerekli becerilere sahip olsalar bile iş bulmakta zorlanıyor. Özellikle tıp sektöründe bu potansiyelin büyük ölçüde kullanılmadığı ifade ediliyor. Ukraynalı mültecilerin iş aramama nedenleri arasında dil eksikliği, çocuk bakım yükümlülükleri, Ukrayna'ya geri dönme beklentisi, sağlık sorunları ve geçmişte yaşanan başarısız iş arama deneyimleri yer alıyor. Almanca dil becerileri, iş bulmanın en büyük engeli olmaya devam etmektedir. 2022 yazında katılımcıların %50'si hiç Almanca bilmediğini belirtirken, bu oran 2024 baharında %10'a düştü. Ancak, 2 yıl sonra katılımcıların %74'ü orta veya iyi düzeyde Almanca bildiklerini ifade ediyor.